Herkese merhaba. Ee, size bugün e, Satürn transitinden bahsedeceğim. Satürn Mart ayında Balık burcuna geçecek ve artık geçmişte yaşadığımız her neyse gündemimiz, zorlandığımız konular tamamen e, rafa kaldırılmak üzere kapanma, kapanıyor. Şimdi e, sıra sıra gidiyorum. İkizler Burcu'nu çektim az önce. Yengeç Burcu, Burcu'ndayız. Yengeç ve yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlar bu videoyu izleyebilir. Satürn yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinden yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç ta-, iki bin yirmi beş tarihine kadar pardon, e, Balık burcunda kalacak ve sizlerin bu süreçte e, yengeçlerin de e, dokuzuncu evinde bulunacak. O sebepten dokuzuncu evin konularıyla alakalı bir takım zorlanmalar e, yaşayabilirsiniz. Sınava hazırlanan bir yengeç burcuysanız, bir e, sınav telaşınız varsa eğitim ile alakalı bazı zorlanmalar mevcut. Emeğinizin karşılığını biraz daha geç alma ihtimaliniz ne yazık ki var. E, ve bu e, süreç sizi biraz zorlayacaktır. Satürn genel hatlarıyla zor bir gezegen, malefik bir gezegen. Doğum haritalarımızda bile Satürn olduğu ev bizi zorlayan evdir. Bu evle ilgili bazı krizler, bazı zorluklar yaşar, yaşarız. Eğer olumlu açılar varsa, transitler olsun, olumlu açı yapıyorsa ödülünü geç de olsa verir. Sizin de eğitimle ilgili bazı yaşadığınız aksilikler e, sizin bazı deneyimleri elde etmenizi sağlayacaktır. Fakat e, üzerine giderseniz Satürn er ya da geç e, size ödülüyle gelecek. Ekstra olarak e, Balık burcuna geçişiyle birlikte orada şehir değişikliği yapmak isteyen bir yengeç burcuysanız bu süreçte bu durumun birazcık hani bulunduğunuz yerden gitmek istiyorsanız gidemeyebilirsiniz. E, bazı kararlarınız varsa bu kararlar iki bin yirmi beşten sonraya kalabilir. Biraz zorlayıcı ne yazık ki. Ve e, yengeç burçları yeni bir ilişki yaşayabilir, yeni biriyle tanışabilir ve bu yaşadığı e, duygu durumunda çok e, çok yoğun duygular besleyebilir. Daha önce hiç yaşamadığı bir aşk aslında e, yengeç burçlarını bulabilir. Tamamen çok bambaşka iki karakterin birleşimi olabilir. O, o anlamda evet, olumlu bir e, Satürn size kadersel bir değişim yapacak. Ve e, arkadaş çevrenizle alakalı bazı de- değişimler yaşayacağınızı düşünüyorum. Çok eski dostlukların bitme ihtimali var. Hayatınıza vereceğiniz bu yeni yönde, yani yeni durumlarda artık çevrenize yeni insanlar eklenecek ve bu insanlarla yola devam etme ihtimaliniz var.
E, e, bunun dışında sizle ilgili e, dediğim gibi en dikkat etmeniz gereken konu eğitim durumu, eğitimle alakalı durum. Onun dışında diğer konular e, işte aşk olsun, e, yeni birliktelikler biraz daha e, olumlu, biraz daha e, kafanızın deşarj olacağı durumlar olabilir. Ve e, özellikle bu kadersel değişimde e, yaşayacaklar e, doğum yıllarını vereceğim sizlere. Yani bu de söylediklerimi çok daha e, etkili yaşayacak kişiler yirmi dokuz Ocak doksan dört ile yedi Nisan doksan altı aralığında doğanlar, yetmiş bir ile yetmiş üç arasında doğanlar, yetmiş sekiz seksen arası ve seksen beş ile seksen sekiz arasında doğanlar olumlu veya olumsuz daha etkin bir şekilde hayatlarında değişim yaşayacaklardır. Ve yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş bir Eylül iki bin yirmi beş arasında tekrar Satürn Kova burcuna geçecek ve sizlerin eğer parasal mirasla alakalı bazı durumlar veya şu an mahkemelik olduğunuz bir durum varsa bu tarihler aralığında bu mahkeme sonuçlanabilir. Eğer bu mahkeme çok geçmişle alakalı bir mahkeme ise, yani çok uzun sürmüş bir mahkeme ise e, lehinize bir durum alma ihtimaliniz var. E, zorlayıcı etkiler azalacak iki bin yirmi beş yılı itibaren. Onun dışında başka sizlere söyleyebileceğim bir şeyler var mı diye bakıyorum. Tabii bu e, ne kadar e, bu söylediklerimin ne kadar sert yaşayıp yaşamayacağınızı aslında eğer astroloji ile ilgili biraz ilgiliyseniz, e, Balık burcunda gezegeniniz veya e, olumlu bir gezegen Jüpiter olabilir. Jüpiter Balık burcuna geçecek aslında ilerleyen süreçte. Evet, o zamanlar eğitimle alakalı olumlu bir e, durum söz konusu olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani ben zaten onunla ilgili videoda atarım ama Jüpiter Balık burcuna geçtiğinde yengeçler için e, olumlu, e, işte eğitimle ilgili başlayacak kurslarla alakalı faydalı durumlar yaşanacaktır. Ekstra olarak Akrep'te ve e, Yengeç burcunda gezegenleriniz varsa aynı şekilde bu evler de çalışacaktır ve olumlu şekilde çalışacaktır. Gezegeniniz yoksa e, bunlarla böyle olumlu kısmından çok faydalanamayabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. E, bunun dışında da e, söyleyebileceğim başka şeyler var mı? E, dediğim gibi arkadaş çevreniz değişecek. İş arkadaşlarınızla aranızın bozulma ihtimali var. Onlara da biraz dikkat edin. İş değişikliği yapmaktan ziyade e, Çok iş değişikliği diyemiyorum ben yengeçler için ama işteki e, çalışma arkadaşlarınızla aranızda mesafe girebilir. E, biraz onlara dikkat edin. Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İlerleyen süreçte yine görüşürüz.